Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok kötü bir aracı modifiye edip ne kadar güzel bir yere çıkabilecek ona bakacağız. Arkadaşlar ben e, video göstermek için bir araç aldım. Arka arkaya atacağım. Şimdi bir tane video çektim. O ara aracı bulabilirsem like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Çok sevinirim gerçekten. E, şu bu, bu değildi, bir dakika. Ben bir tane araba aldım arkadaşlar videoda. Şimdi video çekiyordum. Ee, o aracı da geliştireceğiz. Çok kötü bir durumda araç bu arada. Şöyle bulabilirsem. Git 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 git. Gerilere git, gerilere git, gerilere git. Geri geri git. Heh. Ford'lara şu bin dokuz yüz elli dokuz model Ford'umuz arkadaşlar. Yeni aldım, gördüğünüz gibi yeni yazıyor. bin dokuz yüz elli dokuz model söylediğim gibi. Hızı üç virgül dokuz çok kötü. Yol tutuşu üç virgül dokuz çok kötü. Hızlanma üç virgül yedi çok düşük. Kalkış dört virgül dokuz çok kötü. Frenleme üç virgül dokuz. Yani bu araba beş üzerinden puanım bir falan olurdu yani. bir olurdu direkt. beş üzerinden birlik bir araba. Aracı bine tıklıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Araca şu anda bin, bindim. Yani şu an seçili araç bu. Şimdi arkadaşlar burada garajıma tekrar giriyorum ve yükseltmeler diyorum. Bakın bende şu an üç milyon üç yüz kırk dokuz bin var. Ne kadar gideceğiz? Şimdi ilk önce özel yükseltme yapacağım. Özel yükseltme. Burada arkadaşlar işte geliştirebiliyoruz arabamızı. Mesela bakın şu var. Mesela kalkışı beş virgül yedi yapıyor. Şu hızlanma üç virgül yedi, üç virgül dokuz bu da. Bir tık daha iyisi var ve bir tık daha iyisi var. Ben şimdi en iyilerini alacağım arkadaşlar böyle böyle. Bakın böyle gördüğünüz gibi artıyor. Fakat bunları almadan önce bunları almadan önce e, düzenlemeyi bırak diyelim. Bunları yapmadan önce arabayı bir deneyeyim ne kadar güzel gidiyor. Siz bir bakın, yoksa aradaki fark anlaşılmaz yani eskiden nasıldı falan. Şimdi kalkıyorum mesela beş saniye sayacağım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. beş saniyede otuz sekiz otuz dokuz falan bastı. Çok kötü, sağlaması solaması. Çok <laughs> garip sağ. Tospik kurbağa gibi ya. Her neyse bakalım bunu neye çevirebileceğiz. Şimdi geliyoruz tekrardan e, festivale tekrardan git dememiz lazım. Aracı gördünüz, çok kötü. Yani aşırı kötü. Kötü yani, gördünüz. Şimdi aracımızı e, garaja giriyoruz. Yükseltmeler diyoruz ve özel yükseltmeye gene tıklıyoruz. Tamam diyoruz ve başladık. Şimdi bismillah, ay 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 şeyi unuttum. Şuradakini yapacağız ilk. Evet, en iyisinden abi, en iyisi de güç artı dört watt. Tak.
Of gel artı altı, of baya bir şey yapacak arkadaşlar. Araba çok iyi olacak gerçekten. Yol tutuşunu falan düşürdü aslında. Düşürmeyecek takacağım arkadaşlar. Bir tane kırmızı gözükürse düşüyor demek. E, tamam artıyor hepsi. Okey, bir tane rastladım ama her neyse. O bu da artırıyor abi. on üç binlik olduk şu andan. Devam et. Düşürüyor mu? Hiçbir şey düşürmüyor. Devam baba. Abi araç nasıl bir şeye dönecek acaba? Hızı arttırdı. Bu çok iyi oldu. Gel bir daha. Oo, her şeyi arttırıyor abi. Azar azar. Çok iyi. Sen de gel. Oo, sen bayağı azaltıyorsun ama. Azaltmayan yok mu? Hepsi kırmızı kırmızı. O yüzden bunu değiştirmiyoruz. Aynı şekilde kalıyor. Sen azaltıyor mu? Hiçbir şey azaltmıyorsun. En iyisinden tak. E S C bastım. Geri bastım. Bunlar şimdi bak kaldı on tane sepette var. Bu şimdi bunları geliştireceğiz. Oo, bu çok iyiymiş. Bundan tak. Gel. En iyisinden tak. Aa, düşürüyor. Bir dakika, hiç düşürmeyen yok mu? Hiç düşürmeyen yok. O yüzden bu direkt böyle kalıyor. En iyisine bakacağım zaten direkt, okey. En sondaki en pahalısı oluyor zaten. Şöyle bunu da alalım. Hiç azaltmayacak takacağım. Şöyle abi oraları da taktım. Çok iyi. Sen de gel. Seni de taktım. Okey. Şu an otuz beş binlik olduk. Arabanın alt kısımlarına geçiyoruz. Şuradan şöyle en üst modeli. Evet. Hiçbir şey olmuyor. Düşürmüyor. Evet. Bu arada o düşürmeleri de birisini çok fazla yükseltti mi diğeri düşüyor falan filan. Ama şu an gerçekten arabamız iyi ilerliyor gerçekten. Bakalım sonunda kaç yıldız vereceğim. İlk üzerinden beş üzerinden bir yıldız verdim. Bakalım yıldız sayım kaça çıkacak. Full anana dur. Yanlış bastık. En iyisini düşürüyor. He, hop hop hop. Dur şunu alak ya. Şunu alalım. Hı. Şuraya gelelim. Oo, bu düşürüyor. Hızlanmayı falan düşürüyor. Bu aynı şey o. Diğerini de geçtim. Bu Ford olsun zaten. Direkt kendi markası olsun. Bunlar da düşürüyor zaten gitgide. Sen de aynı şeysin. Aynı şeyin laciverti. Şimdi geldik. Hoppa. Önümüz nasıl olsun? O azaltıyor. Oo, bu her şeyi iyileştiriyor. Tak bundan. Şimdi bunun adına rüzgarlık mı deniliyordu lan? Ne deniliyor? Bunun adına bir şey deniliyor. Kanat mı deniliyordu? Adını unuttum bunun. Arka kanat. Ha. Burada yazıyor mu zaten? Kanatmış arkadaşlar. E şu orası zaten geliştirme. Burası da geliştiriyor. Tamam, orayı da takalım. Şimdi nereye kaldı? Bura kaldı. Yani bura direkt böyle de geliştireceğiz. En iyisinden o düşürüyor. Ama düşürsün ya. Şöyle yedi virgül altı, altı virgül üçten bir şey olmaz arkadaşlar. Kalkışı dokuz virgül bir yapıyor. O yüzden bundan taktım gerçekten. Çünkü kalkışı arttırıyor. Ay yol tutuşu gitti, her neyse. Küçüklerden bir şey olmaz ya. Ay. Çalışmaya devam etsene. Çalışmaya devam et. Bitti mi?
Bitti arkadaşlar herhalde. Bir dakika, buraları falan yaptım mı? Buraları yaptım mı ben hocam? Yapmışım. Tamam arkadaşlar. Şimdi ödüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bastım ve satın al dedim. Evet geldi. Kaydediliyor. Ve yükselttik. Şimdi burada da bir ayar yapacağım. Şimdi abi bu çok kaldırıyormuş. beş yıldızmış. S bir var. Azaltıyor. O çok azaltıyor. Bayağı iyi arttırıyor. Kötü. S birlere bakacağım. S bir. S bir var. D var. Her şey düşürüyor arkadaşlar. En ilkteki neymiş kanka? S iki. Tamam, bundan alıyorum. İndir ve kur diyorum. Hemen. Bakalım buna kaç bütçe isteyecek. Sonra aracı tekrardan satın alıyorum. Evet. Kaydediliyor. Ve arabamız daha iyi oldu. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. Tasarım ve boyalar. Tamam diyoruz. Tabi bu kadar kötü bir arabaya yapan var mı? Varmış. Önerilen tasarımlar. Şimdi burada da tasarımlar var. Ee, şöyle bir tasarım var. Bunlar niye yüklenmedi acı? Bunlar da yüklense güzel olacak da. Heh, bazıları yüklendi. Polis yazılı var. Oraları beklemesem ya. O böyle var. Zaten diğerleri kötüymüş. Hocam bence şu mavi direkt düzü beğendim. Bir de şunu beğendim. Bu güzelmiş. Bunu alak ya. Bunu alalım. Bunu alalım arkadaşlar. Çok güzelliği yoktu ya. Bunu da çok beğenmedim de güzel bir desen yapamamışlar bu arabaya zaten. Şimdi sürüş, test, sürüş testi yapıyoruz arkadaşlar. Ve arabamız geldi. Aa, böyle daha güzel göründü lan az önce. Bakalım bir arkadaşlar aracımıza. Of. Oy arkadaşlar kalkışa bakın. Şimdi beş saniye sayıyorum ve başlıyorum. üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş. Abi yüz altmış bastı. Aradaki farka. Oy. Oğlum araba bildiğin yarış arabası olmuş. Oha, araba bildiğin yarış arabası olmuş. Ama elimizden geldiği kadar yükselttim yani, en yükseğe kadar. Şöyle bakın, dağların ormanların arasına yürüyeyim. Aa, ağaca çarpacağız. Hoppa. Şöyle. Çarparsam da bir şey olmaz aslında. Şu an gösteriyorum. Yarış falan yapmıyorum. Şöyle. Dur çarpmayayım. Ah tamam, son anda kurtuldum. A'ya basıp.
Evet, bayağı güzel bu arada. Aşırı güzelleşmiş. Arkadaşlar aşırı fazla güzelleşmiş. Benim yıldızım dört. Abi dört ya. Çok mu fazla yani? Arabanın güzelliğine, dış görünüşüne göre arkadaşlar. Dış görünüşüne göre. Dur az önceki dış görünüş haline verelim. Şu an kırıldı. Tabii yani biraz bozuldu araç. Deseni farklı sadece zaten. Deseni farklı. Diğer aracın desenine yarım yıldız verirdim. Bir yıldız bile vermezdim. Çok kötüydü. Ama şu ankine biraz da idare ediver. Şu an kırıldığı için tabii kötü gözüküyor ama iki derdim. iki olarak diğerinde bir yıldız verdim. Ama şu an dört yıldızı geçiyor abi. Öyle gelişmiş. Yani toplam diğerine eski haline iki yıldız verdim. Bu haline de dört yıldız verdim abi. Gerçekten çok güzel artmış. Yani tebrik ediyorum böyle artmasını bayağı fazla. Bakın şimdi hemen dönebilecek. Şu direğe çarpmadan evet döndüm. Dönmesi de güzelleşmiş. Drift ata ata dönüyor bir de artık. Çok drift atmasını sevmem de. Güzel. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.